Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizle böyle ufak bir sohbet etmek istedim. Güldüy Güldüy oyuncularıyla. Şimdi böyle birkaç soru soracağım size. Müsaade var mı?
Evet.
Malum aynı işi yapıyoruz artık, değil mi? Sahneye çıkıyoruz, seyircilerin karşısında bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ben mesela sahnede bazen repliklerimi unutuyorum. Orada ne yapabilirim?
Ben heyecanlanıyorum.
Hiç böyle bir şeye denk geldiniz mi? Başınıza geldi mi? Ne yaptınız?
Valla ben bir kere şeyde hani skeçte bir tane repliğimi unutmuştum. Sonra bu düşünüyorum. Onca <laughs> seyirci de karşımda zaten. Bir yandan heyecan, bir yandan onu düşün. Ama sonra işte aklıma geldi. Hemen söyledim. Bir de biraz yanı unuttuğum için değiştirerek de söyledim azıcık.
Ya doğaçlama yapardım ya da direkt unuttum derdim.
Ha, çok güzel. Sen Eda?
Ben bir kere unutmuştum bir bölümde. Zaten benim şansıma şöyle bir şey oluyor. Yanımdaki arkadaşlarım bana böyle şu şuydu diye hep hatırlatıyor.
Biraz belki daha küçüklüğümüze gidip ilkokul birinci sınıftaki durumlarımızdan öyle bir soru aklıma geldi. Mesela benim bir arkadaşım vardı. Oyuncaklarım, ben işte benim oyuncaklarımla sürekli oynardı ama o kendi oyuncaklarıyla oynamasına izin vermezdi hiçbir şekilde. Ben işte okula götürürdüm oyuncaklarımı. O hiç getirmezdi. O arada benim ne yapmam gerekirdi sizce?
Evet, sizin de oyuncaklarını getirmemenizde.
Hiç düşünemedim bunu.
Açıkçası ben ilkokulda pek öyle iyi bir niyet olduğumu söyleyemeyeceğim.
Sen de paylaşmıyordun değil mi?
Asla.
<laughs> Sen Eda?
Kesinlikle paylaşmazdım.
Ben Nehir'den çok farklıyım. Bana atıyorum bana karakter işledi al, oyuncak al, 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 al.
Para al.
Ben insanlara hayır diyemiyorum açıkçası.
Ben de öyleyim.
Öyle diyemem.
Ama bu da çok iyi bir özellik değil.
Ama değil, değil mi?
Bazen bir yandan.
Bazı şeyler bazen
Bazen evet. Güzel.
Ben bir soru söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Yani aslında ben hani ama onu genellikle öncelerde yapıyordum ama şimdi de hani arkadaşım istediğinde kırılmasın diye, üzülmesin diye sonuçta o da bana bazen veriyor oyuncağını. Yani genellikle veriyorum yani bir şey istediğinde.
Acırsam veriyorum diyorsun.
<laughs> Evet.
Bir tane daha soru sorayım o zaman. Mesela birisiyle tanışıyorum. Yabancı birisi, Türkçe bilmiyor.
Evet.
Sizce derdimi nasıl anlatabilir? Benimle çay içer misini işaret diliyle nasıl anlatabilirdim ona?
Ay.
Bu ne oldu şimdi?
Yani
benimle çay için.
Çay öyle mi içiliyor?
şekeri fazla koyuyorum. <laughs>
Karşında birisi var, işte ona anlatıyorsun işaret diliyle. Ben bir hayvan olsaydım hangi hayvan olurdum?
Bilmiyorum.
Panda.
Panda mı?
Pandaları çok seviyorum.
Son bir soru alalım.
Evet. Küçükken ne olmak istediniz?
İlkokul 1'e başladıktan sonra ben tiyatrocu olmak istiyorum. Ve şimdi buradayız. Ben teşekkür ediyorum.
Centilmenlik bir meslek zannediyordum.
<laughs> Çok teşekkür ederim çok güzel iltifatlarınız için. Sizleri seviyorum.
Tamam. Kıskandın değil mi ezberimi? Kıskandın değil mi? Kıskandın.
Şşş.
Kıskandın değil mi ezberimi?
Sen de beni kıskandın değil mi? He?
Kıskandın değil mi? Kıskandın değil mi ezberimi?
Sarı çıyan. Kıskanç.